Çetin Agaşe'nin yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde çetin agase nokta com'da yayınlanan köşe yazısı. Biz olmak. En bolundan düşleriniz olsun. İçinizdeki çocuğu hep koruyun ve hep yaşatın. Çünkü o çok iyi bir yol arkadaşıdır ve o sizi yumuşak, şefkatli yapacak daima. Ve asla ruhunuzu hiçbir zaman aç bırakmayın ve unutmayın ki güçsüzlük çok acımasızdır ve güçsüzlük sizin zayıflıklarınızdan cesaret alıp güçlenir. Ve eğer toplumlarda şiddet ve kan artmışsa ve insanlar bilmedikleri şeylerin uğruna kıyıyorsa birbirine, bu güç değil, tam tersine güçsüzlüğün artmasındandır. Ve kesinlikle gönül kafesinizde hep bir beyaz güvercin olsun. Çünkü özgürlüğü ve barışı kimse bize vermeyecek. Özgürlük ve barış kafesimizde korumayı ve beslemeyi becerebildiğimiz beyaz güvercindir. Ve sevdiklerimize onları sevdiğimizi söylemekten korktuğumuz için yarınlarımız daha da sevgisizleşiyor ama korkmadan söylersek ve birbirimizde gerçek sevgiler yeşertirsek ancak ve ancak yarınlarımızı yaşanır bir dünyaya dönüştürebiliriz. Ve ben olmayı aşıp biz olmaya koşmaktır arzuladığımız cennet.